Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar başlıkta gördüğünüz gibi bugün sizlerle muhabbet kuşların hastalık belirtilerini anlatacağım ve e, nasıl olduğunda nasıl hastadır onları sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Öncelikle söylemeden önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve video yardımcı olduysa sizlere bir beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Geçelim birinci belirtisine arkadaşlar. Birinci belirtisi çoğu kuşta olduğu gibi kabarık durma arkadaşlar. Çoğu kuş kendini soğuk hissettiğinde ya da işte ishal olduğunda bir, bir kabarık du- durur ve hareketsiz bir şekilde kalır arkadaşlar. Bu kuşunuzun hasta olduğunu gösterebilir ama e, göstermeyebilir ama bu bir olanak arkadaşlar. Kabarık durduğunda kendini hasta olabilir. Şimdi ikincisine geçelim. İkincisi arkadaşlar durgun bir şekilde durma. Yani olduğu yerde durup arkadaşlar kabarık bir şekilde kendini bir şeyde hareketsiz bir şekilde ötmeden durma arkadaşlar. Bu da ikinci belirti. Arkadaşlar üçüncüye geçelim. Üçüncü ise arkadaşlar kuşunuzun yem yememe durumu. Sevdiğiniz bir yiyeceği verdiğinizde onu yemiyorsa ya da bildiğiniz kendi verdiğiniz yemleri yemiyorsa kuşunuz bilin ki ya bir hastalığı ya da bir halsizliği olabilir arkadaşlar. Onun için kuşunuzu e, yem yemediğinde dikkat edin ve e, onun hastalığını çözmeye bakın arkadaşlar diyorum. Ve dördüncüsüne geçiyorum arkadaşlar. Dördüncüsü de arkadaşlar tüylerindeki yıpranmışlık. Yani kuşunuzun tü- tüyü böyle parlak değilse, işte dökülmüşse bu kuşunuzun hasta olduğunu gösterebilir, sağlıksız olduğunu gösterir daha doğrusu. Ee, bunun neticesinde arkadaşlar kuşunuz hasta olabilir çünkü tüy, tüysüz olan kuşlar, yani parlak olmayan kuşlar bilin ki kesin bir hastalığı vardır. Ya da tüy dönemindedir ama o kadar da dökülmez yani. Benim dediğim fazla. Fazla dökülmediği şekilde çok hasta olacağını sanmıyorum. Bu kuşunuz, kuşum tüye girdi. Tüyleri biraz yıpranmış. Hasta olabilir. Yani tam bilmiyorum ama bir e, halsizlik de var. Bakıyoruz sadece. Zaman neyi gösterecek bilmiyoruz. Şimdi geçelim arkadaşlar kuşun diğer belirtimize. Kuşumuzun arkadaşlar ötmeme durumu. Yani kuşunuz her zamanki neşesinde değilse, böyle ötmüyorsa e, E, bu kuşunuzun hasta olduğunu kesin gösterici, göstericisidir arkadaşlar. Sağlıksızdır o kuş. Çünkü her muhabbet kuşu öter arkadaşlar. Sabahları oldukça ötüyorsa, mesela şimdi ötmezler zaten, karanlık hava, sadece dövüş mövüş yaparken kuşlarınız ötebilir. Ama sabah fazlasıyla öteceklerdir güneş gördüklerinde. Bu kadar da arkadaşlar, e, belirtilerimiz var. Hala var, söylüyorum. Bu kadar da dediğim yani arkadaşlar daha var. Şimdi söylüyorum. Kuşumuz arkadaşlar öncelikle, yani bir kuşun arkadaşlar hasta olduğunu nereden anlarsınız söyleyeyim mi? Kuşunuzun hareketlerinden yani. Her hareketini biliyorsanız arkadaşlar. Yani mesela bunlar benim kuşum. Ben bu dört ay, artık kaç ay oldu? Evet, dört ay beş ay oldu. Bu kuşlar arkadaşlar hareketlerini biliyorum yani. İstediği zaman mesela bu kuşum bak bu ses çıkarıyor, bu erkek zaten. Ee, dişi kuşum da çok fazla ses çıkarmıyor. Ee, normalde e, sabah olsaydı bu kuşumuz çok fazla ötüyordu. Dişi kuş o kadar fazla ötmediğinden dolayı hasta olduğu kanaat getirmiyorum arkadaşlar. Meyve verdiğinizde mesela kuşunuz, benim bu kuşum daha çok yiyor. Bu ona göre daha az. İşte arkadaşlar meyve ver, diyelim meyve verdiniz, yemediler ve sevdiği bir yiyecekse kuşunuz hasta olabilir, kendini halsiz hissedebilir. Yani arkadaşlar hastalık belirtileri bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler arkadaşlar. Hoşça kalın.